Bu cümlenin öğe dizilişi soruluyor bizde arkadaşlar. Japon sanayi devrimi öncesini ve sonrasını yaşamış bir kalite çınarı olan Ikoru Miyake, kalitenin hayata geçirilmesindeki aşamaları ve kalite yönetimi deneyimlerini Türk yöneticilerle paylaştı. Paylaştı yüklem arkadaşlar. Paylaşan kim? Buradaki ismin özellikleri arkadaşlar, Japon sanayi devrimi öncesini ve sonrasını yaşamış bir kalite çınarı olan Ikoru Miyake. Buraya kadar arkadaşlar hepsi ismin özelliğidir ve bu bir özne oluyor. Kiminle paylaştı arkadaşlar? Türk yöneticilerle. Burada bir zarf tümlecimiz var arkadaşlar. Aynı zamanda ile ile bittiği için buna biz edat tümleci de diyoruz. İle edatıyla bittiği için. Neyi paylaştı arkadaşlar? Kalitenin hayata geçirilmesindeki aşamaları ve kalite yönetimi deneyimlerini. Burada da nesne var. O zaman cümlemiz şöyle oluyor arkadaşlar. Özne, belirtili nesne, edat tümleci ve yüklem. Buraya nesne yazdığımızda arkadaşlar eğer ismin i halini alıyorsa, neyi ve kimi sorularına cevap veriyorsa belirtili nesne oluyor aynı zamanda.